Kanalımıza hoş geldiniz dostlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde son kırk bir yılın zirvesine çıkan enflasyon ve Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararını beklerken dolar haftaya hızlı başladı. Ancak dolar T L tarafında dünkü etki hissedilmedi. Mayıs başında hem Fed'in elli baz puan faiz artırması hem Türkiye'de enflasyonun yükselişini hızlandırması ve Merkez Bankası'nın faizi koruması ile yükselişe geçen dolar kuru, bu ay da yükselişine devam ediyor. Geçen hafta içinde on yedi virgül elli üzerini test eden kur haftayı on yedi virgül on ikiden kapattı. Dün Asya açılışında on yedi virgül otuzun görülmesinin ardından günün devamında dolardaki küresel güçlenmeye karşın on yedi virgül yirmili seviyelerde yatay seyir hakim. Dostlar, gözümüz bugünkü Amerika Merkez Bankası faiz kararında olsun. Türkiye saati ile akşam dokuzda açıklanacaktır. Faiz kararı sonrası özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için baskı artacak. Paramız içeride daha da değersizleşebilir. Muhtemelen elli puan faiz artışı bekleniyor. Merkez Bankamızın toplantısı ise Perşembe günü. İçeride yüksek enflasyon, yüksek kur, cari açık varken Türkiye Merkez Bankası'nın yüzde on dört olan faiz oranını değiştirmemesi bekleniyor. Mevcut politikada devam edildikçe kurda düşüşlerin çok sınırlı kalacağı ve Amerika Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası başta olmak üzere merkez bankalarındaki sıkılaşmanın kuvvetlenmesi, içeride de enflasyonun yükselmeye devam etmesiyle dolar ve euroda yeni seviyeler görülebilir. Acele hareket etmeyin, malınıza sahip çıkın. İçeride enflasyonun ve risklerin bu kadar yüksek olduğu dönemde döviz ve altın yatırımlarınızı panik yapıp kaptırmayın. Hafif düşüşler olsa da bu hareketler sizi korkutmasın. Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı zaten fiyatlandı. Dolar, euro ve altındaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazabilirsiniz. İyi günler dostlar.